Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde 3 maymun Sun var. Bu akşam da saat 8'de Nimo TV'de canlı yayınımız var. Artık her akşam Nimo TV'de canlı yayınlar yapacağım. Gülüp eğlendiğimiz, streslerimize, sıkıntılarımıza ultiler attığımız bol eğlenceli canlı yayınlar yapmayı planlıyorum. Hepinizi bekliyorum. Çıkın çıkın gelin, çayınızı kahvenizi bol bol yanınızda getirin. Açıklamalar kısmında Nimo TV canlı yayın adresim, Discord ve Instagram adreslerim var. Oralardan da katılabilirsiniz arkadaşlar. Bugün de bir değişiklik yapmak için Sun aldım ama takım biraz trole vurdu. Yani first pick'teydim. Ormancı atmalarını istedim. İşte pick atmalarını istedim. Atmadılar. Bizde Layla da var. Burası altın. Biz üste gidelim o zaman. Yani atmadılar. Trole vurdular. Ben de ormancı minotor yapacağım dedi. Yapsın, ben saygı duyarım. İstediğini oynasın. Yeter ki oynasın yani. Hakkını versin. Öteki de Layla aldı. Ben fit dedi. Takılsınlar kafalarına göre bakalım. Şimdi şu bu alttaki dizilim iyi. Bunu alırız. Son item umutsuzluk almak istemiyorum. Son item maske alacağım. Bir videoda görmüştüm. Sersemleten maskeyle Sun çok güzel oluyor. Oyun başında biraz yetersiz Sun ama bakacağız. Bu çocuk pusmuş çakal. Bu beni döver şu anlık. Yani oyun başında biraz hasar bakımından yetersiz kahramanımız. Minyon da kaçırdık. Çok güzel. Harika oldu. Lane mi donduruyorsun sen? Ama ben böyle şeylere çok sinir oluyorum be kardeşim. Yapma öyle şeyler bak. 2-3 item olurum. Çekersin benden, çok çekersin. Kalkanını kırsak, fiskesini alsak aslında. Kopyam vuruyor da fiske atmıyor, tamam. Böyle rakibin çok dibine girmeyi planlamıyorum. Böyle uzaktan uzaktan dürteceğim. 2-3 item olduktan sonra dibine girerim ama amacımız dürtmek yani düşmememiz lazım. Düşmeden item tamamlamamız lazım. 2-3 item olunca Sun aşırı güçlü oluyor. Yavrum yavrum girme, yapma öyle. Firosa ile girdik bu arada. Bu sıra kombolar deniyoruz. Onunla güzel şeyler yapıyoruz. Bakalım. Angela Sun yapacağız. Kırıl kalkan, kırıl kırıl kırıl. Güzel. Oy abileri burada. Kaçtım ben, kaçtım. Fırlayı bastım da. Çekme beni. Sağ sol. Sağ sol. Hop kardeşim yemezler. <laughs> Koşu yolumu attı çakal. Ya ama gidin lan buradan. Oğlum altta Layla var. Gidin onu kesin lan. Ona gank atın. Bana niye geliyorsunuz? Alt tarafı sana oynuyorum. Ama böyle yaparsanız ben katılamam. Kime geliyor? Oo. Canım da çok az. Tekleyecek seni. Gel kule altına onu keselim bari. Bağlarsan eğer keseriz. Gel gel yanıma gel.
Kalkan bastı. Canı da bir. Ah be ya işte şurada bir ormancı olsa, adam gibi büyücü olsa var ya. Toplardık da Minotaur'umuz da red almaya çalışıyor. <laughs> Tank orman item'i de almış. Ablemi de tank. Ya bir şey demiyorum ya gerçekten. Kaplumbağadalar. Yani. Ah! Ah be. Bir diyeceğim neyse. Ayda yılda bir kere Sun oynayacağız. Tamam mı? Zehir zıkkım etmeye çalışıyorlar ya. Bir şey demek istemiyorum ya. Çok güçlü bir kahraman değil. Evet ama oyun başında değil. Oyunun sonlarına doğru çok güçleniyor. Angela ile birleşince aşırı güzel bir şey olur. Çünkü rakipleri yavaşlatmaya ihtiyacımız var. Bu anlamda Angela çok iş yapar. Görüyorum seni, görüyorum çakal. Gel buraya gel gel. Gel maymun aşiretini çarptırma bana gel. Tamam flash'ı gitti. Ne diyorduk? Angela diyorduk. Angela ile birleşince o slow atıyor. Beni de hızlandırıyor. Bu anlamda çok ölümcül bir şey olabilirim. Bak seni hala gitmiyorsun. Gel buraya gel. Çağırdım maymun aşiretini. Gel buraya. E nereye kaçacaksın? Angela var içimde. Gel buraya gel gel. Fisken de yok. Hop. Yat aşağı. Artist. Sana kıl kaptım oğlum çok. Şurayı yaralım hemen. Altını hızlayalım. Kime geliyor? Sana mı geliyor? Aa bana geliyor. Kaç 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 kaç. Bana geliyor bana geliyor. Sen kaç. Tamam çık çık. Slow'la. Kalkanı kırılırsa keseriz. Aa, shield aldı. Bunun W yeteneği biraz beni uğraştırıyor da ben iki eşya yani oyun late'e kalırsa 500 Aldous yani 500 tek Aldous falan dinlemem. İki eşya alıp diğerlerini tank kastığım zaman Aldous'tan daha güçlüyüm. Bunu da söyleyeyim yani. Bu kahraman eşya bitirdiği zaman çok tehlikeli. Yeter ki rakibin dibine sokulsun böyle. Farmımız fena değil de. Ya bunlar da change da var gerçi. Çok slow atacak. Angela ile aslında şunun buff'ını çalacağım ben. Bu hiçbir şey yapmıyor. Çalamadık, çarpattı. Yani hiçbir şey yapmıyor. O yüzden sadece orman dönüyor. Farmı da yok. Buff'ları görünce alacağım. Madem trollüyorsunuz. Ben de öyle yaparım. Ben bu maçı bilmiyorum. Oynayacağım yani. Ne kadar trollerseniz trolleyin, her zaman umut vardır agacım. Gel bakayım buraya. Maymunum vuruyor ona. Aslında kesebilir miyim? Aa ölümsüzlük aldı. Oo, bu eleman tryhard oynuyor ya reis. Agacım Allah aşkına şu lane'den bir git ya. Girsene bana, gir gir. Ulti at bana. Bana geliyor, bana geliyor. Gelecek mi kule altına? Fırlam da yok. Aha. Tamam. Bunları oynadım. Hız aldım. Bak manası da bitti. Vuruyor maymun, vuruyor maymun vuruyor. Kes onu maymun. Hadi. Ah be, ölümsüzlüğünü alabilirdik de. Hızım yok ki. Yetişemem, yetişemem. Hızım yok.
Ah işte şu var ya, Minotaur yerine düzgün bir şey alsa var ya. Şu lane'i var ya otoban edeceğim ya, otoban otoban. Otoban edeceğim de. Yani ne diyeyim ki? Ha güzel, ölümsüzlüğünü düşürdü. Alttan Minotaur düşmüş. Güzel, Layla'dan Mia'yı kesmiş. Geliyorum geliyorum geliyorum. Kaplumbağa alıyor bu. Bunu dur bakayım, yok. Aslında keserim bunu da, yok. Dibine girmemem lazım. Şu anlık değil. Tırpanı bitirdik ama bize bir günahkar lazım. Canavar avcısı kılıcı bittiği zaman ben o Aldous'u falan eritirim her türlü diye düşünüyorum. Şu anlık biraz daha safe oynayacağım. Kasılmaya bakacağım. Kaplumbağa arkadaşlar ya. Umurunda değil ki Minotaur'un. Gerçi gelse de bir şey yapamayacak ki o büyüyene kadar. Adam iki kere alır. Niye girdin ki? Tamam. Bekle. Bekle bekle. Bağla. Aynen aynen aynen. Oynayacağım ona, bekle. Bekle. Hop. Kardeşim gel buraya. <laughs> Gel buraya, gel gel. Kopya mı kesiyorsun deli? <laughs> Maymun aşireti oğlum bu. <laughs> Artist. Geliyor musun? Gel, canım full ki. Adamları kestim, fullledim. Geldin mi lan ciddi ciddi? Kaplumbağa buff'ı var bunun üstünde. Slowla slowla. Aynen keseriz, tamam tamam tamam. Kalkanı gitsin, bekle. Aynen slowla slowla slowla. <laughs> Tipe bak. <laughs> Hareket edemiyor. Al şu maymun aşiretini de. Güzel. 10 numara be. Ben eşyalarımı tamamlıyorum. Şimdi ne yapacaksınız bakayım siz? Nane yemediniz be. Farmım da iyi durumda. Layla da iyi kasmış ha. Güzel güzel. Minyon öldü. Yani böyle böyle kasacağız arkadaşlar. 3-4 eşya oldum mu ölüm makinesi olacağız biz ya gerçekten. Angela ile birlikte birleşince efsane olacak. Çünkü hız verecek, rakibi de yavaşlatacak. Buna ihtiyacı var zaten Sun'ın. Onun haricinde çok güçlü bir şampiyon. Birinci yeteneği zaten klon atıyor. O klon vuruyor, canla çalıyor. Ultisinde bastığınızda Q'yu da vurursanız 3 tane maymun oluyorsunuz. Bazen 4'e bile çıktı oluyor bunun. Q ulti Q yapıldığında. 4 tane falan maymun oluyor. Aşırı deli bir hasar çıkıyor. Sizin itemlerinizden gelen özellikleri o kopyalar da alıyor. Çok deli hasar atıyorlar. Vexana'nın şeyi gibi böyle. Hayaleti gibi. Çok deli hasar çıkartıyor. Güzel lan Minotaur. Helal. İlk defa bir işe yaradın.
Orada çarşı pazar karışıyor ama aslında Angela'da ulti var. Oynar mıyız buraya? Gel. Gel benimle. Gir. Aynen. Gel kardeşim buraya. Maymun aşireti saldırısı bu. Biz de 4 kişiyiz kardeş. Siz 4 kişisiniz ama. Tamam. Gitmiş gibi yapacağım. Bekle. Klonu vuruyor. Şundan. Topuk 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 topuk. Fırlayı da bastım. Mertliğin %90'ı kaçmaktır agacım. Yemedi. Yani çok vuruyorlar. Stun da çok orada. Az daha var. Yani birkaç tank eşya aldığımda ben onları yamultacağım. Şimdi vahşi güç zırhı alalım. Mekaniklik katsın bize. Hem de tanklaşalım. Şu buff'ı dızlayacağım kardeşim. Hiç kusura bakma. Çok etkili bir şampiyon değilsin. Özür dilerim. Yani düzgün bir şampiyon alsan kesinlikle almazdım ama biraz ormanlara da dönelim. Red'i de hatta Layla'ya salsa güzel olur. Layla farmladı çünkü. Gidip tanklık yapsa daha çok işimize yarar. Ulti hazır diyor. Tamam, okey. Biraz daha farmlayalım. Devam devam böyle. Görüşlüyor beni de. Keser miyiz onu? Geldim. Ultisi gitti. Kime gidiyor? Zex'e mi gidiyor? Aslında bunu... Ne oluyor? Zex ultiye kaçmış, güzel. Güzel güzel. Farmımız fena değil. Aldous'a yakınız. Aldous'u böyle birebir yakalarsam her türlü keserim şu an. Ah be Angela. Birebir yakalamam lazım onu da. Böyle bunlar kaçar da Aldous kaçamaz. Aldous'ta pençe var. Angela olduğu zaman Çenci bile yakalarım ben. Mia'yı falan. Azıcık farma ihtiyacımız var. Çok azıcık böyle. Az daha. Az daha böyle. Layla'mızın durumu iyi aslında bizim ya. Bu oyunu... Ama Minotaur koruması lazım. Aldous varken Layla'yla ne yapacak çocuk? Yani koruması lazım. Minotaur'un da o da ormancı kasıyor. Nasıl koruyacak bilmiyorum. Çimde mi? Oynayalım, oynayalım, oynayalım. Canı bir. Ulti var mı bana? Bana ulti var mı? Gireceğim. Girdim. Tamam, bunu keseceğim, bekle. Gel buraya. Maymun aşireti var peşimde. <laughs> Kopyam kesti. <laughs> Sen de gel buraya, gel gel. Gel. Sana aşırı sinirim ben, gel buraya. Kır kalkanını, kır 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 kır. Keseriz. Fiskesi gitti. Bunu keselim, bunu keselim. Kopya atıyorum. Ah be. Lord alabiliriz. Tam saldır saldır saldır. Çok hızlı alırız. Çok hızlı alırız. Devam. Verdim ultiyi de. Go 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 go. Ay ne kadar seri alıyoruz.
Geldim. Geldim sana da babacım. Şu Blue'yu kıtlarsam. Güzel. Manam da gitmeyecek artık. Bunu çıkartırsak Lord'la oyun biter. Hadi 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 hadi. Bağla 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 bağla. Güzel. Sabitle onu, sabitle. <laughs> Kardeşim yavaşlatma atıyor ama yemiyorum ben. <laughs> Güzel. 10 numara oldu. Şimdi bu Lord'la oyun yapmamız lazım bizim. Bir gidip hemen canı manayı doldurayım. Farmım çok iyi. Kanat alacağım şimdi. Tanklaşacağız babacığım bu saatten sonra. Oo, oo, Layla Layla Layla. Ah be. Ulan Mino, ulan Mino, şunu korusaydım var ya. Yakalar mısınız onu? Onu bir slowlarsam var ya kaçamaz. Geldim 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 geldim. Al şu maymunları. <laughs> Kaşar peyniri gibi erirsin oğlum. Sen tek atarsın ama biz de eritiriz. Bunları da oynarız. Verdim maymunu. Mia'ya vuruyor. Mia'ya gireceğim Mia'ya. Hop. Güzel. Buna da oynarım. Gel buraya gel gel. Sana aşırı sinirliyim. Gel buraya. Buraya gel. 10 numara. Bunu da keseriz. Var mı manyak? Kaçamazsın. Güzel ve 10. Ah! Penta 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 penta. Gel kardeşim buraya. Maymun aşireti saldırısı diyorum sana. <laughs> Maymun kardeşlerim benim. Biz 3 kişiyiz. 3. Bir de Angela'mız var. 4 kişiyiz. 4. Hey gidi. Bitiririm herhalde buradan. Ya ne olduğunu bile anlamazsın öyle Çenç Efendi. Öyle gelip güçsüzken gank atmaya benzemez. Aldous. Gel tenhaya gel bakayım, fightlayalım, gel gel. Biraz daha gelmiyorsun. Peki ben de öyle düşünmüştüm. Gelirsen keserim çünkü. Şimdi umutsuzluk değil. Sersemleten maskeyi bir videoda görmüştüm arkadaşlar. Çok iş yapıyor ya. Nerede o? Şu mavi olan. Bunu alacağız. Bununla birlikte var ya rakibe sülük gibi yapışıyorsunuz. Bir de Angela var. Efsane oluyor ya. Yavaşlatmam da var da niye sattınız ki? Yani Layla ve Zex. Yani şu oyunu sattığınız için kaybedeceğiz. Minyonu nasıl tutabiliriz ki biz? Hiç girmeyelim, geri çekil. Mino gitme. Mino gitme. Gitme oğlum gitme. Buna yapıştırım aslında. Ulti at bana. Ulti at. Verdim kopyaları da. Yapıştım. Franco kopyama attı ultiyi. Oo, oo, oo. Tam hasar atamıyor bana. Kanat çalıştı. Kopyamı ben sanıyorlar. Onu kesiyorlar ya. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Ulan ya çok eğlenceli. Franco da klonuma ulti attı ama şu maçı gerçekten kaybetmek istemiyorum. Yapmayın ya. Şu Layla ve Zex'i biri koruması lazım. Mino. Mino oğlum. Bırak AD kasmayı da adamları koru bari.
Ult is not ready.
Tamam. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Ultim var. Gir bana. Ulti at, ulti at. Keseriz onu. Keseriz, keseriz, keseriz. Bekle. Patlasın. Devam, devam, devam. Klonları verdim ben oraya. Güzel. Oyna buna da. Oyna babacığım. Devam, devam, devam. Hepsini keseceğiz. Hepsini keseceğiz. Devam, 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 devam. <laughs> Gel buraya, gel buraya. Aha manyak. Gel penta. Gel penta. Ulti atacağım, kalkanını kıracağım. Tamam, kırıldı kalkanı. Al pentanı. Lan. <laughs> Ben çalmadım oğlum. Maymun çaldı ya. <laughs> Ulan ya. İsteyerek almadım ama. Harbiden isteyerek almadım ya. Maymun kendi vurdu. Ama orada zaten hasarı ben atmıştım birçoğunu. Ama gerçekten isteyerek çalmadım. Penta atmasını isterdim. Maymunlar böyle şey kendi vurduğu için kontrol edemedim orayı. Ben kalkanı kırılsın diye yapmıştım ama olsun. Biz de başlattık. Güzeldi ya. Bayağı eğlenceli oyundu. 12-0-4 oynadık. Her ne kadar Mino trollese de yani diyecek bir şey bulamıyorum Minotaur'a. Hadi Layla aldı oynadı da. Layla da güçsüz değil. Late'e kalmış oyunlar da çok güçlü. Ya bir şey demeyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar güzel oyundu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz.